Amanda the Adventurer yani maceracı Amanda, çocuklar için hazırlanan ve çocuklara yazı yazma konusunda pratik eğitim vermeyi amaçlayan bir televizyon çocuk programı diyebiliriz. Ekranda gördüğünüz gibi VHS kasetler var ve bu kasetleri izleyip Amanda isimli bir kız ve Wooly isimli bir koyunun macerasını çözmeye çalıştığımız eğlenceli kısa bir korku oyunu. Daha önce bu oyunun hikaye ve gizemleriyle ilgili bir tane video çekmiştim ve bu oyunun yeni versiyonu bugün sabah saat 5 civarında falan yayınlandı. Ve şimdi buna bakacağız. Türkçe altyazı da ekleyeceğim. Önce bir normal şekilde ilerleyeceğiz. Daha sonrasında da gizli bir son vardı hatırlarsanız eski versiyonlarda. Ona bakmaya çalışacağız. Bir şeyler değişmiştir. Neyin değiştiğini şimdi sizle birlikte bulacağız. Hemen ilk kasetimizi takalım. Altyazılarını da zaten eklemiş olacağım. Ekrandan izleyebilirsiniz eğer ilk kez izliyorsanız.
Hi, I'm Amanda.
And I'm Wooly.
And I love apples. Do you like apples?
Evet, do you like apples? Elmaları sever misiniz?
I'm allergic to apples.
Severim.
That's okay. You should never be afraid to try something new.
But we don't even know where the store is.
Do you know where the store is?
Evet, dükkanın nerede olduğunu biliyor musun marketin diye soruyor. Bu arada biraz önce söylemiş olduğu kritikte Wooly diyor ki benim alerjim var elmalara karşı ama öbürü de diyor ki, Amanda da diyor ki olsun, hiçbir zaman yeni şeyler denemekten kaçmamalısın.
Yeah, that's right.
Yani aslında alerjisi olan birine söylenmez.
Let's go. We're at the store.
It sure looks crowded. Bah.
And look, there are apples. Can you say apple?
Evet, elma diyebilir misin? Burada elma yazmamızı istiyor. Bu arada başka bir şey yazarsak ne olur merak ediyorsanız diyelim ki salladım şu anda.
Say apple.
Bir daha başka bir şey salladım.
Apple.
En son üçüncü kere de artık bakın mesela sürekli F harfine basıyorum ama o istediği şeyleri kendisi yazdırıyor. Yani sonuçta mecburen bunu yazdırıyor. Dediğim gibi bu TV şovunun, bu programın asıl amacı aslında çocuklara yazı yazmayı, harfleri vesaire öğretmek. Ama tabii işler biraz çığırından çıkıyor.
Good job!
Daha önceki hikaye videosuna bakmıştık.
Now we can make apple pie.
Evet, birinci kasetimizi böylelikle bitirdik. Şimdi bir ikinci kasetimize gelelim. Bir geçtiğimiz versiyonda gizli bir son vardı. O gizli sona ulaşmak için bir şey yazıyorduk bir bölümde. Onu yine yazacağız. Bakalım farklı bir şey olacak mı?
Oh, it's you. Okay, we don't have much time. Whatever you do, don't.
Hi, everyone. I'm Amanda.
And I'm Wooly.
Today, we're going to get meat for Grandma.
But isn't Grandma a vegetarian?
Can you tell us where the butcher is?
Vejeteryanmış ve biz hala ona kasaptan bir şeyler almaya çalışıyoruz. Tamam, buradan tıklıyoruz ve kasaba doğru gidiyoruz arkadaşlar.
There it is. Let's go. Hello, meat man.
Şimdi olayı burada değişiyordu. Burada biraz farklılaşıyordu yazdığımız şeye göre aslında.
Can you tell the meat man what We need?
Bakın şimdi kasaba neye ihtiyacımız olduğunu söyler misin diyor Amanda ve Wooly hemen ellerini sallıyor. Yani burada şey demek istiyor aslında, zaten oyunda o mesajı vermişler. Sakın beni söyleme diyor. Biz şimdi onu söylemeyeceğiz. Meat aslında ihtiyacımız olan. Pardon, need yazdım bu arada, yanlış yazdım.
Can you tell the meat man what we need?
<laughs> Bir saniye abi. Meat yazacağım. M, A, T, tamam.
That's right.
Evet, şimdi et yazdık. Bu normal şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Normal şekilde ilerleyince bakalım nereye varıyor. Bir de gizli şekilde ilerleyince nereye varacak ona da bakacağım. Et kesme sahnesi çok iyi yalnız. Bu arada eğer bunun hikaye ve gizemleriyle ilgili videoyu izlemediyseniz arkadaşlar videonun en sonunda hem kartlarda hem ekranda görürsünüz. Onu mutlaka öncelikle izleyin, ondan sonra bu video daha anlamlı olur. Yani ilk kez Amanda the Adventurer, Maceracı Amanda'yı izliyorsanız önce bir hikaye gizemlerine bakıp sonra bu videoya devam etmek daha mantıklı olabilir. Bu arada kasaptaki sahnede en son Wooly yani koyun Amanda'ya doğru baktı ve aman beni öldürme der gibi bir hareket yaptı. Tam orada kaset kesildi. Şimdi de 3. kasete geliyoruz. Bu arada burada herhangi başka bir şey yapamıyoruz. Sadece kasete tıklıyoruz ve 3. kasetimizi de bir takalım abi. Burada herhangi ekstra bir şeyimiz var mı diye bir bakalım. Bu dediğim gibi bugün sabah yayınlanan yeni versiyon.
It's dark out. Let's go home.
Evet, burada da mesela işte eve gidin diyor. Eğer eve değil de şuralara falan tıklarsan yavaş yavaş oraları kaybediyor.
Home!
Hatta bakın şuradaki ayı da kaybediyordu önceki versiyonda. Evet, aynen gene aynı şekilde kaybetti.
Point to the house.
Yani en son istediği yere tıklamanız için etrafta hiçbir şey bırakmıyor. Şu bu arada Wooly'nin yünü muhtemelen. Bir önceki sahnede sanırım Wooly'yi katlettiler gibi görünüyor. Evet, burada işler biraz karışıyor arkadaşlar.
Knock on the door.
Şimdi burada kapıyı tıkla diyor. Biz pencereye tıklayacağız. Kapıya tıklayınca biraz böyle paranormal bir şeyler olacak. Onu söyleyeyim. Hani eğer bu tür şeylerden ürküyorsanız baştan uyarmış olayım.
I want to go inside.
Burada başka bir yere tıkladığımız zaman da sinirleniyor.
Let me in.
Evet, içeri al beni diyor. Kapıya tıklayacağız artık ve paranormal olaylar başlıyor. Evet, gözler gitti. Burada da dipten bir sesle say hello yani merhaba de diyor. Ama burada hello da yazsak bir şey değişmiyor. Ve bir gri yaratık çıkıyor. Aynı önceki bölümde olduğu gibi. Evet, burada şuraya kadarki kısmında versiyon 1.1'den yani bir önceki versiyondan herhangi bir farkı yoktu. Şimdi aynısını bir de gizli son, yani önceki versiyonda gizli bir kod yazıyoruz demiştim ya. Bir de o kodu yazacağız. Muhtemelen orada bir şeyler değişecek. Çünkü versiyonlar arasındaki değişikliği orada görüyorduk. Evet, şimdi burada değişiyordu arkadaşlar. Burada Wooly yani koyun ellerini sallıyor.
Can you tell the meat man what we need?
Neye ihtiyacımız olduğunu söyler misin? Burada lamb yani koyun yazarsak Wooly bir koyun ya. O zaman gizli bir sona ulaşıyorduk. Bakalım gene farklı bir şey olacak mı?
Can you tell the meat man what we need?
Muhtemelen bir şey olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak önceki bölüme göre.
Tell him what we need.
Evet, neye ihtiyacımız olduğunu söyle diyor. Tamam, burada gene lamb yazıyorum ama o meat'e çeviriyor ve bakalım şimdi ne gelecek karşımıza.
That's right.
Evet, bakalım.
Şöyle etleri çıkartıyor. Farklı bir şey olacak mı ya da gizli bir şeyler görecek miyiz? Çünkü bunu yazdığımızda önceki versiyonda gizli bir şeyler görmüştük. Bunda da görürüz diye tahmin ediyorum. Bu arada belki farklı şeyler de olabilir bölümde ama hani bulamadığımız şeyler olursa sonra yine videosunu çekebilirim. Evet, şu anda bu arada gizli bir kaset bulmuş olduk bu sayede arkadaşlar. Bu gizli kaseti bir önceki seferde de buluyorduk. Şimdi bu kısmına çok dikkat edelim çünkü bu kısmı geçtiğimiz sefer o bölüme özel bazı bilgiler verdi. Yine farklı bir şeyler göreceğiz muhtemelen. Siz de dikkatle izleyin. Bulduğunuz şeyleri yorum kısmına yazın. Aa bak, bambaşka bir yer görünüyor. Bir ormanın içinde sanki, diğer taraf çöl gibi bir şey yaz diyor. Amanda. Amanda yazabiliyorum. Amanda. Bir şey fark etti mi? Ne yazdığımın bir önemi yok galiba. Direkt bitti abi. O zaman bu gizli bir son mu? Evet abi, gizli bir son. Yani hiç evin oraya kadar gitmeden bu gizli sonla aslında oyunu bitirebiliyoruz gibi görünüyor. Yalnız o görsele ben bir daha bakmak istiyorum. Ekran görüntüsü aldım. Bir oradaki görsele de birlikte bakalım. Evet, orada zaten bir tane görüntü gösterdi aslında bize ve o görüntünü ben ekran görüntüsünü aldım arkadaşlar. Şöyle bir şey eklenmiş. Yeni versiyonla eklenen kısım bu. Şimdi burada kırmızıyla işaretlediği yer muhtemelen bizim içinde bulunduğumuz ev diye düşünüyorum. Yani o bütün lanetin yayıldığı ev burası diye tahmin ediyorum. Eğer öyleyse burası hani böyle işte Google Maps'te falan uzaydan çekilen fotoğraflar olur. Onun gibi uzaydan çekilen bir fotoğraf gibi görünüyor yani, ya da artık helikopterle belki yukarıdan bir yerden çekilmiş de olabilir tabii ama şurada göründüğü kadarıyla sol taraf orman ve ormanın içinde bir ev, yani çok korunaklı bir ev. Tabii ki eğer o içinde bulunduğumuz evse, bu sadece benim teorim ve diğer tarafta sanki böyle çöl gibi ya da işte toprak, yani biraz daha ormandan uzak. Yalnız bunun ikisinin arası dümdüz bir çizgi olarak kesiliyor. Yani bu biraz enteresan bir durum. Bu şekilde dümdüz kesilmesi çok normal bir durum değil. Muhtemelen şuradaki bölüme de bilerek birileri bir şey yapmış ve belki hani tarla falan gibi bir şey de olabilir. Ama bu resim hani çok böyle sadece o ev işte bu kırmızı dairenin içerisinde ve çok korunaklı bir yerde göstermiyor. Bence şu tarafta da bir şey var. Bir dakika bu arada. Şurada bir şey dikkatimi çekti ama bakın arkadaşlar, tam şurada bir tarih var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tam şurada 10 2022 mi yazıyor bilmiyorum. 2022'yi görebiliyorum bu arada. 2022 yılı. Şurada da 10 yazıyor sanki. Ekim ayı mı acaba? Ekim ayı 2022. Bilmiyorum ama orada bir tarih var. 10 2022 gibi görünüyor. Ve bir tarih. Bu tarih acaba buradaki Tarlanın üzerine mi yazılmış durumda? Muhtemelen abi bu tarlanın üzerine yazılmış durumda. Çünkü bunu biz televizyonda gördük. Tarlanın üzerinde 10 2022 gibi bir şey mi yazıyor? Çok enteresan bir durum var arkadaşlar orada. Evet, bir tarih var. Başka bir şey var mı acaba diye şöyle bir bakmak istiyorum ama şu an görünen başka, benim görebildiğim en azından bir şey yok. Eğer sizin fark ettiğiniz herhangi farklı bir şey varsa mutlaka yorum kısmına yazın. Eğer bu versiyonla ilgili değişik farklı bir şeyler varsa bu arada ben tekrar yeni bir videosunu çekerim. Tabii ki eğer bu videoya güzel bir like gelirse, o yüzden eğer Maceracı Amanda serisinin devamını istiyorsanız aşağıdan mutlaka bir tane like atmayı unutmayın. Aynı zamanda yeni bölümleri kaçırmamak için de kanala abone olup tüm bildirimleri açabilirsiniz. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir dostlar. Şu anda katıl butonu üyelerimizi ekranda görebiliyorsunuz. Yine Maceracı Amanda'nın hikayesi ve gizemleriyle ilgili daha öncesinde çekmiş olduğum videoyu da hem kartlarda hem de ekranda görebilirsiniz. Eğer daha öncesinde hiç Amanda'yı izlemediyseniz önce bir o videoyu da izleyin. Bütün hikayeye hakim oluyorsunuz zaten. Desteğiniz için ve videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkürler. O zaman sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.